Herkese merhabalar arkadaşlar. Soru cevap videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben uzun zamandır video atamıyordum. Birkaç videom ihtar yemiş. Ben de neden olduğunu bilmiyorum. Uzun zamandır video atamadığım için sizden çok özür dilerim. Çekemediğim videoları size bol bol atmaya çalışacağım. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk sorumuz soft bilgiler yazmış. <laughs> Sorusu da heyecanlandım anne. Selam Rabiş. En sevdiğin YouTuber demiş. Lina en sevdiğim. Her gün onu izliyorum. Anneme sıra hiç gelmiyor, abime de. En sevdiğin yemek? Patates kızartması. Çok seviyorum. Annene temizlikte yardım ediyor musun? Mutfak işlerinde evet. Evi falan bazen süpürüyorum. Yani evet ediyorum. Kanalı bırakmayı düşünüyor musun? Tabii ki kapatma. Sadece soru bu aklıma geldi. Yoksa seni çok seviyorum. Ben yani kapatmak <laughs> istemiyorum. Şu anlık öyle bir nasıl söyleyeyim? Öyle bir düşüncem yok. Kapatmayı da istemiyorum. Kaç tane arkadaşın var? Bilmiyorum şimdi. Arkadaşlarım Miray, Buğlem, Hira falan var. 6, 7, 8 falan vardır.
Tabii bunlar sınıftaki arkadaşlar değil mi?
Evet. Evet. Kedim ve köpeğin var mı? Kedim ya da köpeğim yok ama bilenler vardır. Halamın kedisi var. Elçin ablamların yani. Onlara gidiyorum orada falan. Biliyorsunuzdur Lotus. Lotus'u seviyorum işte. Sadece yani kedim köpeğim yok. Elçin ablamlarım var. Ablam ve abin var mı? Yani abim var. Ablam olarak gerçek yok ama halamın kızı Elçin ablam var. Ben onun gerçek ablam gibi görüyorum ama. Takipçilerin hakkında ne düşünüyorsun? Lütfen ne olur beni de koyar mısın YouTube kanalıma? Seni çok seviyorum ve ismini de söylersen çok mutlu olurum. İsmim Medine. Seni çok seviyorum. Medine, sana kalp gönderiyorum. Kalp gönderiyorum. Saçın nasıl bu kadar güzel oluyor? Saçın için özel bir şey kullanıyor musun? Adım Mina. Saçım için özel bir şey kullanmıyorum. Bu arada Mina, sana buradan da sana da kalp
Doğru.
Sana da kalp gönderiyorum. Diğer sorumuza geçebiliriz. Selam Ramiş. Bir ajansa kayıt olmayı düşünüyor musun ve hangi TV'deki dizileri izliyorsun? Elçin ablam bir ara Google'dan ajanslara falan bakıyordu. Demişti bana zaten belki bulursam seni yazdıracağım diyordu. Bilmiyorum buldu mu. Henüz kayıtlı değilim. Ve TV'de fazla dizi izlemiyorum. Annem, Elçin ablam falan Kızılcık Şerbeti izliyor. <laughs> Ben de ona bakıyorum, onları izliyorum. Annem Yalı Çapkını artık sarmıyor diyor. Bıraktı, bozdu dedi. Ama ben YouTube'dan izliyorum. Yani Kızılcık Şerbeti ve Yalı Çapkını diyebilirim. Size özel kalp. Rabi, ilk abonelerimdenim. İsmim Özüm. Kaçıncı sınıfa geçeceksin? Ne olur beni koy. Rabişim yalnız. 5. sınıfa geçeceğim arkadaşlar. Abin kaç yaşında? Sen kaç yaşındasın? Anam <laughs> kaç yaşındaydı? Abim 12 yaşında. Ben de 10 yaşındayım. Abinle iyi anlaşıyor musun? Abimle iyi anlaştım. En fazla 5-6 gün var. Yani çok küsüyoruz. Küsüyoruz normal. Çok küsüyoruz ya. Neyse. Çok seviyorum yazmış. Ben de sizi çok seviyorum. Sana da kalp gönderiyorum. Kanalın adı nereden aklıma geldi? Arkadaşlar bilmiyorum. Bir an böyle düşünüyordum ilk açtığım, böyle açacağım zaman. Dedim ki böyle düşündüm ne uyar dedim. Bir anda aklıma Gökkuşağı Rabia geldi. İlk günler fazla uyduramadım ama en uydurduğum oydu. Ondan sonra onu koydum. Günler geçtikçe baya yani iyi uymaya başladı isme. Evet, saçını boyattın mı? Evet arkadaşlar, bana dışarıda gören ablalar falan da soruyor. Gerçekten benim saçım boya değil. Herkes soruyor bunu. Ama benim saçım boya gibi de gözükmüyor. Normal kahverengi anne.
Hayır, çok güzel bir rengi var. O yüzden herkes çok beğeniyor. Şeyle. Güneşte açılıyor senin saçın.
<laughs> Tamam.
Söyleyebilirsin mesela.
Benim saçım güneşte açılıyormuş. Elçin ablam öyle söyledi arkadaşlar. Hangi dizileri izliyorsun? Dediğim gibi Kızılcık Şerbeti'ni ve Yalı Çapkını'nı izliyorum. Sana da kalp gönderiyorum. Diğer sorumuza geçebiliriz. Abin ile odalarınız ayrı mı? Evet arkadaşlar, ayrı. Benim odam daha büyük. Abim de çok kıskanıyor. Her gün geliyor odamı dağıtıyor. Bir de benim yatağım birazcık büyük. Ben birazcık dağınık yattığım için. Ve bu yüzden abim hep yatağıma zıplıyor. İşte yatağımı abim çok seviyor. Her gün yatağıma geliyor. Ayrı olduğu için de çok memnunum. Kardeşin olsun istiyor musun? Ay çok istiyorum var ya. En sevdiğin meyve ne? En sevdiğim meyve neydi benim? Kavun, kavun, kavun. Kavun aşığıyım ben. Kavun çok seviyorum. Evet. İsmi Nisan Nurmuş. Nisan Nur, sana da buradan kalp gönderiyorum. Diğer sorumuza geçebiliriz. Kaç kardeşsiniz? Sadece abim var. Kardeşim maalesef ki yok.
İki kardeşiz yani arkadaşlar. Arkadaş seçerken nelere dikkat edersin? Hava atmaması gerek. Ondan sonra sadece böyle sırlarımı söylemeyecek ve dedikodu edecek ve böyle ne bileyim eğlenceli olmasına çok dikkat ederim. Kırmızı çizgi alttan. En sevdiğin isim ne? En sevdiğim isim Allah'ım. Elçin ablam özellikle biliyor. Işıl. Ay. Güzel, çok güzel bir isim. Evet arkadaşlar, sana da buradan kalp gönderiyorum. Diğer sorumuza geçebiliriz. Adım Ada. Galatasaray Samsun maç yapsa kimi tutarsın? Samsun'u çok seviyorum ama ben tabii ki de Galatasaray'ı tutarım. Ada, <laughs> sana da kalp gönderiyorum. Diğer sorumuza geçebiliriz. En sevdiğin YouTuber ne? Rabia, ben Eslem. Seninle tanışmak istiyorum. Benim sorumu çıkartır mısın? Seni çok seviyorum. Herkese selamlar. Senin videolarının hiçbirini kaçırmayız. Bize emek harcadığın için teşekkür ederim. Eslem, sana da buradan kalp gönderiyorum ve diğer sorumuza geçebiliriz. Ben sana bu soruları soracağım. Sen cevaplamak istediğin soruları sor. Lütfen beni kırma Rabia. Kaç kardeşsiniz? İki kardeşiz arkadaşlar. En değerlim annem ve babam arkadaşlar. Nerelisin? Samsunluyum. İzmir'e geldin mi? Gelmedim. Geldin mi?
Gitmedik anneciğim.
İzmir'de yaşıyorum. Seni çok seviyorum. Bu soruları cevaplarsan çok mutlu olurum. İyi ki varsın. Adım Gina. Gina, sana da kalp gönderiyorum ve diğer sorumuza geçebiliriz. Evet, sıradaki sorumuzu yazan kişi Ebra. Burcum ne? Burcum balık. YouTube çekmekten hoşlanıyor musun? Evet arkadaşlar, hoşlanıyorum. Hiç takipçilerinle karşılaştın mı? Evet arkadaşlar, karşılaştım. Markette, ondan sonra İstanbul'da gittiğimde karşılaştım. Okulda görenler falan da oluyor. Yani evet, karşılaşıyorum. Bir de istek video isteyebilir miyim? Tabii ki de isteyebilirsin. Ben de zevkle çekerim bunları. Ebrar, sana da kalp gönderiyorum. Diğer sorumuza geçebiliriz. Abinin arkadaşları hakkında ne düşünüyorsun? Emir Süleyman Kahraman yazmış. Arkadaşlar, Emir bizim alt komşumuz, abimin arkadaşı. Ne düşünüyorum? Nasıl anlatayım?
Ne bileyim, hepsi iyi. Emir, bu arada onun kardeşi de var, Ömür. Bir şey düşünmüyorum işte. Onlar bazen bize çıkıyorlar, abimle oyun falan oynuyorlar. PlayStation falan. Ben de onlarla oynuyorum. Bir şey düşünmüyorum işte, böyle eğlenceliler. Öyle arkadaşlar. Ve diğer sorumuza geçebiliriz. Ve size de buradan kalp gönderiyorum. En sevdiğin akraban adı ne? Dicle yazmış. En sevdiğim akrabamın adı. Elçin ablam benim akrabam mı? Elçin ablam arkadaşlar. Yanımda. Yanımda. Elçin ablama buradan kalp gönderiyorum.
Ben de seni çok seviyorum canım.
Ben de seni çok seviyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Uzun zamandır gerçekten uzun videoda çekemiyordum. Short video çekemiyordum. Bundan dolayı sizden tekrardan özür diliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.